Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi şöyle biz Ayaz'la Eliz'i e, babasıyla birlikte böyle çok güzel e, evimizi süsledik. Onlara şimdi sürpriz yapacağız. Eve getirdik. Böyle size dedik işte ufak hediyelerimiz var dedik. Böyle çok güzel bir masa hazırladık. Böyle onlara oyuncaklar, işte hediyeler aldık. Ondan sonra balon çok seviyorlar. Balon şişirdik. Ve şimdi Eliz'le Ayaz gelecek. Bakalım nasıl sevinecekler mi? Ne diyecekler? Ben de merakla bekliyorum. Şimdi gelirler, birazdan kapı çalar. Bakalım. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi.
Eliz hadi ayakkabılarını çıkar. Bekle bakalım abini burada. Ne yapıyorsun? Hadi montunu çıkar. Çıkar bakalım montunu Eliz Hanım. Ay Eliz ne kadar şık olmuşsun. Bir bakabilir miyim? Bir bakabilir miyim sana? Ne oldun böyle, Wednesday mi oldun? Bir dakika dur Ayaz. Bir dakika abiyle birlikte gel beraber. Ayaz sen de çıkar montunu.
Ben de.
Çıkar montunu. Bırak bırak. Kafandakini de çıkar. Hadi bakalım gelin. Sürpriz. <laughs> İyi yıllar. Çok mu beğendiniz?
Evet.
Bak Ayaz, o Eliz'in hediyeleri, bunlar da senin hediyeleri.
Eliz al. Al bunları. Eliz. Bunlar benim.
Arkadaşlar çok heyecanlandı Eliz'le Ayaz.
Çok güzel.
Bak Eliz ne yapıyorsun öyle? Eliz ne yapıyorsun? <laughs> Eliz çok güzelmiş anneciğim hediyeleri.
Çok çok güzel.
Neler, neler varmış bak şimdi.
Kocaman mı?
Ayaz bunlar senin hediyen.
Söyleme.
Anneciğim bu ikisi.
Abi bak. Tamam.
Açacak mısınız hediyelerinizi?
Evet.
Bir Ayaz'ın ilk hediyesi.
Açamadım hala.
Çok güzel böyle bir eşofman altı aldık Ayaz'a. Gri değil mi anneciğim bu?
Evet.
Bakayım Eliz ne yapıyorsun anneciğim sen?
Nerede o?
Sen de hediyelerini aç Eliz. Sen de aç hediyelerini. Eliz.
Nasıl?
Sen de aç anneciğim. Ay Ayaz neymiş o kutu?
Ayakkabı.
Aa, Ayaz göster bakayım ayakkabını. İyi yıllar aşkım. Eliz de açıyor hediyelerini şimdi. Bakalım ne çıkacak. Eliz'in hediyelerinde Eliz. Ay arkadaşlar Eliz çok zorlandı açarken. Hala açıyor.
Yardım edeyim mi Eliz?
Yardım istiyor.
Açıyorum sana.
Hadi bakalım. Eliz'in hediyeleri nelermiş?
Allah.
Pijama.
Eliz bak bakalım pijamalarını beğenecek misin anneciğim?
Bunu da açayım sana.
Eliz pijamalarına bak bakayım anneciğim. Ay çok güzel Eliz'in pijamaları. Sen, sana ne çıktı? Ha ondan ne çıktı anneciğim sana?
Buna da ayakkabı, elde de ayakkabı.
Ay bakalım Eliz'in ayakkabılarına da. Eliz bak. Bak bakalım. Aa! Çok güzelmiş Eliz. Beğendin mi ayakkabılarını? Hem de pullu, bakar mısın? Ay bak burada neler var bir bakalım mı çocuklar? Oreo var. Ayaz'ın en sevdiği cips var.
Yiyebilir miyim?
Başka? Tabii ki anneciğim. Başka ne var?
Ee, Oreo.
Dubai çikolatası.
Ama gerçek olmayan.
<laughs> Gerçek olmayan.
Bak.
Başka ne var anneciğim?
Zaten.
Ay çok güzel çikolatalar var. Bir de şey oyuncak şey almış.
Burada büyük bir cip. Burada da bir cip. Burada da bir cip.
Evet.
Orada da bir cip.
Sizin en sevdiğiniz şeyler.
Evet.
Ay çok güzel.
Aa, var mı?
Bir de bir şey söyleyeceğim Eliz. Bak şuradaki balonun üstünde ne var anneciğim?
Elsa.
Elsa var. Let it go. Bak şurada da balonlar var Ayaz. Oradaki balonları gördün mü anneciğim? Bakın bir sürü balonlar. Hadi bu balonlarla oynayalım. Hadi birazcık parti yapalım.
Anne. Anne.
iki bin yirmi beşe.
Anne. Anne. Anne.
Anna var. Hadi iki bin yirmi beşe biraz şöyle coşkuyla girelim. Getir Ayaz tüm balonları ortaya. Hediyelerinizi kenara koyun. Ay ne kadar güzel oldu bu. Şu hediye paketlerinizi kenara koyun. Bunda ne var ya böyle yapış.
Çok güzel.
Eliz balonları getir hadi, balonlarla oynayalım biraz. Hadi Wednesday. Heh, bunu kurtardım. Şu balonları da getir. Ay! <laughs>
Versene benim yumurtam yok.
Ne bozuldu? Bakayım bu ne böyle?
Bak bak bak.
Ay Eliz ben senin ayakkabılarını çok beğendim ya.
Anneciğim o benimki oldu. Ha.
Bakayım seninki nerede? Senin ayakkabıların? Senin ayak Ay Ayaz'ın ayakkabıları da burada.
Evet.
Çok güzelmiş. Hediyelerinizi şöyle kenara koyalım. Birazcık da balonlarla oynayalım. Balonlar nerede? Bak balonların hepsi kaçmış, görüyor musunuz? Bak bak. Hepsi buraya gitmiş. Eliz çıkar o balonları anneciğim. Hadi.
Arkadaşlar silah yaptım.
Arkadaşlara ne diyelim? Hadi iyi yıllar diyelim mi? Happy New Year. Bozuldu mu anneciğim? <laughs> Ne biçim oluyor öyle?
Bir tane daha var.
Bir tane daha mı var? Ay çok güzelmiş bu da.
Ya olmuyor ya.
Eliz'inki de maviymiş bakın. Gördünüz mü? Dur şimdi bak şu hediyelerinizi, hediye paketlerinizi. <laughs> Ayaz gene düştü her zamanki gibi. Ay burada da Eliz Eliz.
Yalan. Yavaş, yavaş.
Anneciğim kavga etmeyin. Bak bak şurada ne var bak. Gördünüz mü çikolataları? Bak. Bak şu bademli, şu e, şey fıstıklı, bu da çilekli.
Oo.
Bak tadına bakmak ister misin? Çok güzel çilekli.
O ne? Hmm, güzel.
Güzel mi? Dur Eliz'e de verelim. Eliz bak. Çilekli çikolata. Bak bakalım. Güzel mi?
Bu dedi ki.
Evet çok güzel anneciğim. Şu balonları şuradan çıkaralım. Eliz şimdi bize yılbaşı şarkısı söyleyecek. Hadi Eliz söyle bakalım.
Evet.
Eliz.
Deribo.
Hayır hayır. Jingle bell, jingle bell.
Jingle jingle bell. Ben ben ben.
Tamam tamam hadi söyle.
Jingle bell, jingle bell. Oldu verdi be. Saygılar geldi. Oldu be.
Eliz bir daha söyler misin?
Al bakalım. Al.
Çok güzel söylüyorsun.
Evet.
Bir daha söylesene Eliz.
Jingle bell, jingle bell, oldu verdi be.
Bebe.
Benim de var.
Bir de Eliz bugün bize Wednesday dansı yapar mısın?
Evet.
Yılbaşına özel.
Cipsimiz.
Hep beraber. Teşekkür ederiz Wednesday. Teşekkür ederiz harika dansın için.
Ya!
<laughs>
Evet.
Eliz, abin öyle yapma.
Ne? Neydi ben bendeyim.
Mutlu yıllar arkadaşlar.
Mutlu yıllar.
<laughs> Ay çok beğendim. Eliz, bakabilir miyim ayakkabılarına?
Oluyor.
Arkadaşlar çok güzel değil mi?
Ama çıktı.
Işıksız bu sefer ama. Bakar mısın? Bak üstündeki pulları görüyor musun? Ne kadar güzel oldu Eliz'e. Kıyafetine de çok yakıştı. Ayaz, seninki de çok efendi.
Oluyor değil mi? Benimki çok Benim
Evet, çok güzel oldu anneciğim. Çok beğendim. İkisine de bayıldım. Ben numaraları oldu değil mi anneciğim?
Evet. Kaç numara?
Çok bilmiyorum, tam oldu ama sana. Baban seçti onları. Çok güzel oldu ya. Bakayım Eliz. Baksana.
Bak iki yanıyor.
Seninki de çok havalı, bak bak.
Baba bu ne? Bu